Arkadaşlar hoş geldiniz. Azerbaycan'ın iki efsane ustası Teymur Recebov'la Şahriyar Mamedyarov karşı karşıya geldiler. Global Chess League'de oynuyorlar ve bakalım bu karşılaşmada neler göreceğiz. Özellikle Mamedyarov'un beşinci hamlesine mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Gerçekten farklı bir açılışta bambaşka yerlere gideceğiz. İki dost karşı karşıya oynuyorlar ve beyazlarda Recebov oyuna E dörtte başladı. Mamedyarov E beşle karşılık verdi. At F üç, at C altıdan sonra fil C dörtte beraber İtalyan açılışını görüyoruz. At F altıdan sonra D üç hamlesiyle beraber E dört savunuldu ve derken burada Mamedyarov H altı hamlesini oynadı. Çok erken bir hamle. Tabii ki filin G beşe gelmesini engelliyor ama fil G beşe geldiğinde siyahlar o kadar büyük bir dezavantaj yakalamıyorlar. O yüzden yani, e, fil C beş ya da D altı gibi bir hamlelerle oyuna devam edebilirdi Mamedyarov. Fakat H altı hamlesi geldi. Tabii ki H altıdan sonra beyazların rok atması birazcık güç. Çünkü roktan hemen sonra bir tane G beş gelebilir. Dolayısıyla bir C üç hamlesi oynandı ve beşinci hamlede siyahlar oyunu bambaşka yerlere götürüyorlar ve rok atmaya gerek yok, ben yine de G beş oynuyorum diyor ve G beşin ardından burada tabii ki G dört ile ve devamında bu H piyonunun da ilerlemesiyle birlikte şah kanadında ciddi sıkıntılar meydana gelebilir. Burada H üç hamlesiyle beraber G dört kesildi ve fil G yedi ile gelişim devam ediyor. At B D iki ve siyahlar sonunda merkeze D beşi oynadılar. Çünkü beyazlar belki işte H üç hamlesiyle at D iki hamlesiyle birazcık yavaş hareket edince burada hemen D beş hamlesi geldi. Fil B üçe de fil E altı ile beraber D beşe tutunmaya devam ediyor. Vezir E iki yine birazcık daha böyle alan olarak belki de beyazlar sıkışık kaldılar ama tabii ki o kadar kötü konumda diyemeyiz. A altı hamlesi geldikten sonra fil C iki. Tabii ki yani siyahlar burada işte H altı G beş D beş oynarken burada beyazlar birazcık daha sakin kaldılar ve ona karşılık da siyahlar bunun karşılığını vermek istiyor. Şimdi <clears throat> burada normal şartlarda tabii ki vezir D altı veya vezir E yedi hamlelerini beklersiniz ama muhtemelen burada hem, e, filin de tabii ki H üçe bakmasını istediği için vezir D yedi hamlesi geldi ve vezir D yediden sonra siyahlar artık diyor ki ben burada rok atacağım. At F bir hamlesi geldikten sonra uzun rok hamlesinden önce at H beş gibi bir varyant buldu Mamedyarov ve bu varyant çok önemli. Çünkü H beşteki at sanki kötü bir konumda gibi. Tabii ki at F dörde zıplarsa çok güzel olacak ama burada aslında piyon kazanabiliyor beyazlar. At çarpı E beş, fil çarpı E beş ve vezir çarpı H beş alınabiliyor. Ama burada D dört gibi bir hamle var. D dörtten sonra da C çarpı D dört ve at çarpı D dört, fil B birden sonra bir de uzun rok. Yani siyahlar bütün taşlarını geliştirdiler e, ve beyazlar henüz rok atamadı. Taşlar hiç istediği yerde değil ama onun karşılığında da bir piyon aldı.
Muhtemelen tercih etmezsiniz. İşte böyle bir konum oluşmaması adına buradaki belki de at F dörde izin vermek durumunda kalacak e, burada Recebov. Ama at G üç hamlesiyle beraber istersen at F dört oynayabilirsin ama e, yani at F dörtten sonra burada fil çarpı F dört, G çarpı F dörtten sonra at H beşi ben oynayacağım diyor. Dolayısıyla at çarpı G üç hamlesi oynandı ve F çarpı G üç. Konumda aslında beyazlar belki bir şeyleri ilerletmiş olabilirler. Çünkü kısa rok hamlesiyle beraber F hattında buraya baskı yapacaksınız. Şah H ikiye çok güzel saklanıyor. Artık H altı G beşin de çok fazla önemi kalmadı. Fakat Mamedyarov buradaki belki de tek hamleyi buluyor ve o hamle F beş hamlesi. F beşten sonra kısa rok geldi. Uzun rok hamlesinden sonra artık işler çığırından birazcık çıkmış durumda. E çarpı F beş, fil çarpı F beş ve siyahların tabii ki daha iyi konumda olduğunu görebiliyoruz. Neden? Çünkü E beş zaten korunaklı şu an ve D beş E beş piyonları ile beraber, hatta H altı G beş ile beraber siyahlar alan olarak çok üstün ve dolayısıyla taşları daha iyi yerlere gidebiliyor. Gördüğünüz gibi beyazlar burada ancak fil D iki oynayabildiler. Onlar da tabii ki A dört, B dört ve devamında B beş A beş gibi e, hamlelerle beraber artık şah kanadından bir şekilde gelmek istiyor. Ama e, daha doğrusu vezir kanadından gelmek istiyor. Şahın olduğu yerden gelmek istiyor ve burada kale H E sekiz ile beraber Mamedyarov niyetini ciddi bir şekilde belli etti. Yani buradaki E piyonunu sürecek ve artık merkezden çok kolay bir şekilde oynamaya çalışacak. Kale A D bir hamlesi geldi. Tabii ki E dördün devamında buradaki değişimlerden sonra bir de atı kaçtığınızda vezir D ikiyi alacaktı. O yüzden bir tane kale A D bir, E dört, D dört ve burada fil çarpı E dört hamlesi geldi. Şimdi burada tabii ki beyazlar buradaki alan avantajından birazcık da sıkıldığı için siyahların alan avantajından dolayısıyla taşları hemen değişmek istiyor. Fil çarpı E dört ve D çarpı E dörtten sonra da at G beş ile birlikte, çünkü atın da artık gidebilecek çok da fazla karesi kalmadı. Yani atı H ikiye döneceksiniz ve at H ikiden sonra ancak buralara bir şekilde getireceksiniz. Ve ya belki olabilir aslında, bu tarz devam edilebilir miydi? Fili C bire ya da E üçe çektiği varyantlarda belki bunu yani at, at G dört ile beraber devam ettirebilirdi ama e, tabii ki siyahların hala güçlü bir E piyonu var. O yüzden buna karşılık at çarpı G beş gibi bir e, varyant buldu. Atı feda etti Recebov ve at G beşten sonra H çarpı G beş ve fil çarpı G beşten sonra gördüğünüz gibi buradaki kale sıkıştı. Yani iki tane alet feda edecek, at ve fili verecek beyazlar. Onun karşılığında da iki piyonla beraber kaleyi almış olacak ve bu değer diye düşündü. Vezir E altı hamlesi geldi. Fil D sekiz, at D sekizden sonra kale D E bir. Tabii ki önemli piyonlardan bir tanesi E dört piyonu.
Belki bu E dört piyonunu değişebilirse beyazlar artık at file karşılık kaleyi bir şekilde oynayabilecek. Yani atıyorum değişebilirse ne demek? Vezir A ikiyi alırsa işte vezir G dört e, hamleleri gibi bir şey var ama e, diyelim ki fili başka bir yere attık ve işte vezir A iki aldı. Beyazlar da onun karşılığında E dördü aldı. Muhtemelen bunu tercih edecek Recebov. Çünkü E piyonu ilerleyen zamanlarda at ve fille beraber daha tehlikeli olacak. At F yedi yavaş yavaş oyuna girmeye başlıyor. Vezir E üç hamlesi geldi ve şah B sekizin ardından tabii ki vezir A yediye izin vermek istemiyor. Buralarda ekstra şanslar çıkacak. O yüzden bir tane şah B sekiz oynanıyor ve kale E iki ile beraber aslında belki de burada kale E bir getirecek ve en sonunda E dördü almaya çalışacak ama o kadar kolay değil artık. Çünkü at D altı ile beraber artık atı o E dörde sabitledi ve diğer taşları çok daha iyi kullanabilecek ve şimdi vezir A iki bir tehdit aslında. Dolayısıyla beyazların bunu bir önemsemesi gerekirdi. Belki A üç oynayabilirlerdi ama G dört hamlesi geldi. Şimdi sen A ikiyi aldın ama ben de burada H dört ve G dört ile birlikte e, yani ben de vezire çıkmak istiyorum. Senin E piyonun en azından burada e, benim vezirim ve kalem tarafından karşılanıyor. Burada iki tane geçerle beraber beyazların belki iyi bir şansı olabilir. Ama tabii ki bu piyonlar da iki piyon olarak hareket ettikleri için birazcık yavaş olacaklar. H dörtten sonra vezir D beşe geldi. Belki burada ilerleyen zamanlarda vezir D üç kesme isteği var mıdır acaba? Onu da merak ediyorum. G beşten sonra bir tane at C dört hamlesi geldi ve vezir F dörde gittikten sonra da fil E beş. Tabii ki vezire orada güzel yerler bulunmayacak çünkü at ve fil sürekli rahatsız ediyor orayı ve vezir F yediye geldikten sonra da vezir C beş hamlesi geldi. Bu da çok doğru ve vezir F ikiden sonra E üç hamlesi geliyor. Şimdi vezir tekrardan tabii ki F yediye dönecek ve burada bulmanız gereken hamlelerden bir tanesi kale H sekiz, diğeri de vezir B beş gibi bir hamle. Hem burada tabii ki kaleyi korumak için tabii kaleyi kaçmaya çalışıyorsunuz ama kalenin H sekizde ac-, acaba çok işi var mı? Hani bilgisayar tabii ki hemen hesaplayıp bize söylüyor ama kale H sekizden sonra G altı bana birazcık korkutucu geliyor ve bilgisayar hiç oralı bile değil. Diyor ki kale H dört al. Zaten bu ilerleyene kadar buradan file iki, e, mat temaları da ortaya çıkabilir. Haklı ama, e, yine de bu G piyonunun, e, gitmesi birazcık korkutucu. Özellikle vezir F sekiz değiştik, değiştik ve, e, işte burada belki hani şunu ilerletmek bir şans olabilir mi? File iki, şah F bir. Mesela burada başka bir şey oynamaya çalışalım. Yine te- tekrar file beş gelirsek şah G bir. Bilmiyorum. Siyahlar tabii ki iyi gözüküyorlar ama kale H sekizi burada oynamak birazcık bence sıkıntı. Zaten at D altı ile beraber hem kaleyi korudu hem de veziri istedi. Şimdi vezir F üçe döndü ve vezir C dört hamlesi geldi. Şimdi burada şunu söylüyor aslında.
Ben sürekli E ikiye bir baskı yapacağım ve e, bu E iki baskısını tabii ki vezirle beraber tutmak zorundasın. Aynı zamanda E üç ile ilgili durumlar da var. Ona da birazcık bakmamız lazım. Mesela burada kale çarpı E üç hamlesi neden yapılamıyor? Çünkü vezir H dört hamlesinden sonra da burada yine dediğimiz o vezir H ikiler, fil H ikiler e, çıka gelecek ve tabii ki oyunun sonunda artık buradaki şahı kurtarmak çok zor olacak e, burada. E, ve tabii ki yani E piyonu ile H piyonunu değişmek ne kadar doğrudur bilmiyorum ama e, H piyonu düştükten sonra G piyonu da birazcık burada tabii ki e, yalnız başına kalacak. O yüzden siyahların burada vezir C dört ile beraber H dörde baskı yaptığını söyleyelim. G dört hamlesi geldi. Hem burayı H dördü korumak için iyi hem de artık bu piyonlar yavaş yavaş gitmeye devam edecekler. At E dört hamlesi geldi. Vezir F yediye gitti ve ya artık sürekli aynı şeyler olacak. At D altıya dönüp o konumunu geliştiremeyecek burada siyahlar. Ee, ve dolayısıyla burada başka bir şey yapmak lazım. O da vezir C altı ile beraber buradaki kaleyi korumayı tercih ediyor. Ama o da E üçün düştüğü anlamına geliyor. Çok da sorun yok. Tamam, E üç düştü. Karşılığında da bir şey alamadık. Ama taşlarımız en azından daha iyi yerde. Fil D altı ve B dört hamlesi geldi. Burada tabii ki oyun artık çok kritik çünkü beyazların bir dakikası kaldı. Ekleme asla yok ve siyahların beş dakikası var. Artık burayı rahat rahat oynayacaklar. Siyahların çok fazla bu oyunu kaybetme ihtimali yok gibi gözüküyor. Çünkü zaten at ve fil kaleden daha iyi ama buradaki piyonların da ilerleyişine dikkat etmek lazım. Kale F sekiz hamlesi geldi. Olabildiğince işte belli taşları değişip oyun sonuna gitmeye çalışıyor ki süreden de faydalanmak istiyor Mamedyarov. Vezir A iki geldi. Bu yanlış gibi gözüküyor ama şimdi vezir H yedi, ya burada oynamak gerçekten vezir H yediye güç. Vezir H yediden sonra mesela kale F bir ve şah F birden sonra vezir C dört. Belli hamleler çok hızlıca yapılıyor. İşte at G üçe koyulacak ve şah burada her zaman saklanabilecek. Yani bu piyonların yürümesine karşılık e, belki siyahların mat etme bile ihtimalleri var. O yüzden vezir A iki ile beraber en azından buraları görebilecek şekilde dönmek tabii ki mantıklı. Kale F bir hamlesi geldi. Şah F bir, at G üç gelebilir demiştik. Şimdi geldi ve şah F ikiden sonra da vezir H bir. Tabii ki vezir A ikide olması buraları yardım açısından iyiydi. Ama şu anda çok kötü kaldı. Çünkü gördüğünüz gibi vezir H iki ile beraber burada bir röntgen yiyorsunuz ve A ikideki veziri kaybediyorsunuz. Yani buna karşılık belki vezir C dört gibi bir kareye gelebilir. Ona karşılık da vezir H dört ve buradaki piyonların artık yavaş yavaş düştüğünü göreceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi açmazlar da var. Şahı kaçmanız lazım. Şahı kaçarsanız e, buralar gidecek. Dolayısıyla e, çok da fazla oynamaya gerek yok dedi ve Recebov burada oyunu terk etti. Ama gerçekten ikili bize çok güzel bir karşılaşma e, sunmuş oldular. Umarım sizler de bu karşılaşmadan keyif aldınız.
Beğen tuşuna basmayı unutmayın ki ben de bu videoyu beğendiğinizi en azından anlamış olayım. Ve aynı zamanda tabii ki kanalıma abone olursanız daha fazla videoları burada görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.